Çok mutluyum.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ada'yla bugün Barbie oyuncaklarıyla oynayacağız.
Evet.
Barbie etkinliği yapacağız. Bakalım neler olacak. Ada buraya bütün oyuncaklarını dizmek istiyor. Hadi Ada başlayalım o zaman.
Evet.
Hadi evcilik zamanı. Hepsini böyle mi dizeceksin?
Evet.
Tek tek çıkarsaydın neyse. Hadi gel gidelim odaya, diğer oyuncaklarını da alalım. Hangi oyuncaklarını alacaksan. Al sepetini.
Evet.
Oyuncak doldurursun. Koş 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 koş. Koş koş koş. İşte geldik Adanın oyuncak dünyasına. Neler var? Hangilerini alacaksın?
Bu ne?
Tamam, al hepsini, hangileriyle oynayacaksan. İstersen Alyoş'u da mı alacaksın? O zaman mama sandalyesini de götürelim Ada.
Tamam.
Gel, önce mama sandalyesini götür, tek tek götürelim. Hadi bakalım. Evet, Ada harika bir evcilik oynayacak arkadaşlar.
Bu Cry Baby'nin mama sandalyesi.
Cry Baby'sin mi? Tamam. Hadi götür götür. Ben de çok merak ediyorum nasıl bir evcilik kuracak, nasıl bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım, hep birlikte izleyip göreceğiz. O tarafa koy istersen. Hadi gidelim, diğer Barbie'lerini de alalım.
Evet. Tamam. Koş koş koş.
Evet, koş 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 koş. Ay Allah <laughs> yavaş. Ay arkadaşlar düştü ama neyse ki bir sorun yok. Hadi bakalım başka. <laughs> Tavşanını da alıyor.
Tamam. Bir tane daha büyük çıktı.
Tamam, bebeklerin Cry Babies.
İşte bu Cry Baby.
Bugün o zaman büyük bebeklerinle.
Aa, Cry Baby acıkmış.
Acıkmış mı? E hadi götürelim o zaman arkadaşlar bugün.
Evet. Ama bir tane daha bebek buldum. Bu da Zeynep.
Yavaş yavaş.
Bu da Zeynep. Zeynep'i de alalım.
Zeynep'i de mi alıyorsun? Tamam, Zeynep'in kıyafeti. Ay.
Zeynep pis yapmış.
Ay Zeynep çiş yapıyor şu anda. İnanmıyorum. <laughs> Yok yok, şaka yaptık. Havuza koymuştuk. Zeynep'i yıkamıştık. Sanırım içinde su kalmış. Suları akıyor. Basmadan oraya gel, silelim orayı. Evet, basmadan çık oradan, ben orayı sileyim hemen.
İşte Zeynep.
Hadi bakalım. Önden buyurun. İlerle ilerle, koş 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 koş. Evet, düşme ama dikkatli koş bu sefer. Evet, bebeğimizi de getirdik.
İşte bebekler.
Tamam, hangisini o zaman mama sandalyesine oturtacaksın? Cry Baby'si mi? Mama sandalye. Hangisinin karnını doyuracaksın?
Bu. Aa, tuttum.
Acıkmış mı Zeynep?
Evet.
Ay hadi gidelim. Zeynep'i mama sandalye.
Hem de uykusu var hem de acıkmış. Gördün mü? Gözlerini kapatıp uyudu bile.
Giydir kıyafetini bakalım.
Ama Zeynep bebek çok büyümüş.
Bu da yeleği sanırım değil mi?
Çok Evet.
Yeleğini de giydirecek misin?
Giydireceğim.
Evet, hangisinin çişi gelmişti?
Zeynep'in çişi gelmiş.
Zeynep'in mi? Tamam, onu oturtturalım o zaman. Dur. Evet. Önce çişini yap bakalım Zeynep.
Şişini yapmıyor ama.
Yapıyor mu?
Yapmıyor.
Bakayım, kaldır elbisesini, kaldır.
Aa, az önce yaptı ya Ada, bitmiş galiba. Bir bakalım arkadaşlar, çişi var mı? Yok, yapmış hepsini Ada, bitirmiş. Az önce Adanın odasına çiş yapmıştı arkadaşlar Zeynep.
Evet.
<laughs> Başka da çişi yok. Tamam, oturt o zaman mama sandalyesine. Evet.
Dur şöyle sallarsak üstüne.
Sallarsak düşer mi çişi?
Aa, buraya yapmış.
Aa! Aa, çiş yaptı arkadaşlar.
<laughs>
Ada sonunda çişini yaptırdı. Dur dur, ıslak mendil vereyim o zaman. Al ıslak mendille sil.
Iy, poposu da ıslak.
Al sil o zaman, temizle.
Bence ona bakıcılık yapalım.
Ay bence de Adacığım, Zeynep'e çok iyi bakalım. Altını mı bezlesek, ne yapsak böyle sürekli çiş yapacaksa.
Sprey, krem, peçete, ıslık bendi.
Evet. Istık mendil. Dur o zaman ben bir tane de bez getireyim.
Tamam.
İstersen gel birlikte alalım. Odada bir tane bebek bezi olacaktı arkadaşlar. Onunla biz Zeynep'in en iyisi altını bezleyelim.
Aslında araba oldu. <laughs>
<laughs> Mişa korktu bir anda. Gel gel, buradaydı.
Evet. Bir de vallahi kovdum.
Bir de halımızı kaldırdı ya Mişa ya. Hem korktu hem halımızı kaldırdı.
<laughs>
Sanki biz yabancıyız ya. Bak şurada işte bir tane bezimiz olacaktı. Gel bununla bezleyelim hadi.
Tamam.
Evet, böylece altına çiş yapmaz arkadaşlar. Evet.
Ve sprey,
Ve sprey. Tamam, ıslak mendilimiz de burada. Krem de mi süreceğiz?
krem ve peçete. Peçeteyle kurulamamız lazım.
İyi hadi bakalım arkadaşlar. Ada tam teşkilatlı bebeğinin altını bezleyecek şimdi.
Evet, çünkü eskilerden bunu ben yapıyordum.
Evet. Evet, gel bezle hadi. Şöyle koyayım o zaman. Evet, burada koltukta bezleyelim. Hadi bakalım.
Aa, bu
Çekelim şu Barbie'lerini. Evet.
İyi.
Önce bezi koyacaksın. Aç bezini. Bezini aç. Önce altına yerleşti.
Hey, iyi değil mi? Silmemiz lazım.
İyi hadi sil, tamam.
Kapısı.
Peçete kullansaydın keşke.
Attım.
Heh, tamam.
Ben önce açamamıştım.
Evet. Evet, daha önce açamamıştı arkadaşlar. Şimdi açtı. Evet. İyice kremliyoruz poposunu. Harika bir bebek bakıcısı oldun Ada sen bugün.
Evet, çünkü eskilerden bunun aynısını ben yapıyordum.
Evet. Evet. Şöyle yerleştir bakalım. Tamam. Şimdi önüne doğru al. Kıvır böyle. Evet. Şuradan kıvıracaksın. Evet. İyice bezle bakalım. Çok güzel yapıyorsun. Hadi bakalım mama sandalyesine oturtalım. Bu arada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın sakın.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Acıktım. Hadi onunla o zaman püre yapalım.
Acıkmış mı?
Evet.
Mutfağa gidelim o zaman. Mutfaktaydı meyveler. Evet, malzemeler mutfakta arkadaşlar.
Evet. Ve bize kum lazım. Oynamak isterseler tabii ki.
Evet, hadi gel bakalım. Tamam, ilerleyelim bakalım.
Kumu nasıl?
Aa, Mişa burada. Mişa ne yapıyorsun? Evet, mamalar burada.
Bunlar ne?
Tabağı da alalım. Sadece meyve yedirelim Adacığım. Evet, şuradan birkaç tane şöyle tabağını alalım Ada. Al meyveleri, tabakta alalım.
Tamam.
Adacığım dolaptan tabak alsam bence. Önce tabağı alalım. Evet.
Dolaptan tabağımızı alıyoruz arkadaşlar. Çünkü
Ve susarsalar da bir su.
bardak alıyoruz. Evet, su içmeleri için.
Ama suyu bir köşe doldurmamız lazım.
İyi, doldur bakalım suyunu. Evet. Yeter yeter, dökülmesin daha fazla.
Doldurdum.
Tamam. Meyveleri unuttun. Hangi meyveleri alacaksın? Gel tabağa koyalım. Böyle mi götüreceksin? İyi, hadi o zaman bunları da koyalım. Tamam, bunu da koyalım. Hadi sen kendin götür o zaman. Taşıyabilir misin?
Evet.
Hadi bakalım. Aferin sana.
Ama bu içecekleri biliyordu.
Aa, Niloya'yı da alayım mı? Dur, şurada Niloya var arkadaşlar. Niloya'yı da alalım. Hadi bakalım.
Ben de buraya bakayım.
Niloya da acıkmıştır adacığım.
Zaten acıktım.
Evet, bak Niloya da acıkmış arkadaşlar. Niloya'yı da şöyle oturtalım. Evet. Evet, sen meyveleri hazırla bence. Hazırla, tabağa öyle koyabilirsin. Evet.
Hiç istemiyormuş.
Niloya'ya ver o zaman. Dur Alyoş'u da ben böyle oturtayım.
Aa, bu kayısı değil sarmışmış.
Ada bugün bütün bebeklerin acıkmış. Hepsine nasıl bakacaksın bilmiyorum arkadaşlar. Ada başladı evciliğine, bebeklerinin karnı doyuracak ama hepsine nasıl bakacak bilmiyorum. Neyse ben varım Ada, ben yardım edeceğim sana, merak etme.
Aa, bu bebek de bunu istiyormuş.
Tamam, ver bakalım. Aa, biber o, biber, yeşil biber o.
Bak bak. Bu da bir şey biber tatlı istiyor.
Evet, yiyebilir ama çok sağlıklı. Evet, bebekler sebze yesinler, çok sağlıklı adacığım.
Bir tane daha sebze. Sebze mi?
Evet.
Sebze mi?
Evet, o da şey salatalık. Bak bu salatalık, bu salatalık, bu biber, bu kayısı.
Bu da sebze.
Zeynep'e hiç vermedin. Zeynep'in önü boş kaldı.
Ha.
Evet, bence Zeynep'e bak orada armut var. Ada armut var Zeynep'e. Mısır var. Elma var.
Aa, Zeynep bunu istiyormuş ama.
Lahana mı istiyor?
Evet.
İyi tamam, lahana da yesin o zaman.
Bir de muz istiyormuş. Muzu da koyalım onun için.
Tamam. O zaman sen bu tabağı Zeynep'e yapıyorsun. Anladım ben.
Tamam.
İyi hadi bakalım.
Peki. Aa.
Başka?
Nasıl yedireceğim ama?
Aa, kaşık yok.
Aa, evet.
Kaşığımız nerede? Dur hemen getireyim kaşık.
O
Adacığım böyle bir tane mavi kaşık buldum. Bir tane mama tabağı buldum. Bir de çişi gelmişti ya bebeğinin. Çişini yaptırırsın diye tuvaletini buldum. Dur şöyle oturtalım. Çişi gelmişti Adanın bebeğinin.
Yapıyorum.
Sen püre mi yapıyorsun?
Evet.
Ben de o zaman Alyaş'a şuradan üzüm vereyim. Al bakalım Alyoş. Alyoş üzümü sever.
Aa, bu da bizim istiyor ama.
Üzüm mü istiyor? Dur paylaştım Alyoş'cum. Paylaşalım tamam mı?
Ben de kocaman olanı istiyorum.
Kardeş. Kardeş payı yapıyoruz. Alın bakalım. En büyüğünü size verdim Ada. Daha da ses etmeyin.
Şöyle bir tane armut vereyim. Niloya al bakalım tatlım, sen de bir tane armut ye. Bütün bebeklerin beslenme saati, Ada hepsinin karnını doyuruyor arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ay. Evet. Bay bay.
Hoşçakalın.